Merhaba, ben Malatya Beydağ bağlı bronz oyuncu Nilgün Gültekin. Bugün sizlere soğuk pres yöntemiyle elde edilmiş sabit yağ grubumuzda olan haşhaş yağımızdan bahsetmek istiyorum. Haşhaş yağımız mineral kaynağıdır. İçerisinde çinko, kalsiyum, bakır, demir, fosfor içeriğine sahiptir. B vitamini açısından zengindir. Sinir sistemi problemlerinin hafiflemesinde yardımcı olur. Ayrıca uyku, baş ağrısı, ağrılı problemlere karşı etkili faydası vardır. Kalp ve damar sağlığı için de faydalıdır. Kolesterole, tansiyonun dengelenmesine, dolaşım sisteminin düzenlenmesine de yardımcı olur. Göz ve kornea sağlığı için de faydalıdır. Yapılan araştırmalara göre kırmızı kan hücrelerini arttırarak anemi üzerinde olumlu sonuçlar gözlemlenmiştir. Bağırsak hareketlerini dengeleyerek ishal ve kabızlık gibi problemlerin düzenlenmesinde yardımcı olur. Antioksidandır. Kemik sağlığına etkili faydası vardır.